Bugün sizlerle beraber hemen arkamda gördüğüm muhteşem Stonehenge'deyiz. Dünyanın en fazla bilinen, adı en çok anılan Neolitik tapım merkezlerinden bir tanesi. Aynı zamanda turistik bir çekim merkezi olarak da dünyanın en fazla ziyaret edilen turistik noktalarından birisi Stonehenge, yani asılı taşlar. Bulunduğumuz nokta Londra'ya karayoluyla 2,5 saat mesafede, yani yaklaşık olarak 150 kilometre. Amesbury kasabasının hemen yakınlarındayız. Kocaman, yeşil, geniş bir çayırın ortasındayız. Hemen arkamda da taşları görüyorsunuz. Aslında Stonehenge çok komplike bir yapı değil. Yani bulması da kolay, gezmesi de kolay. Galiba zor olan anlaması. Neydi binlerce yıl önce insanları buraya getiren, neydi bu kocaman taşları, tonlarca ağırlıktaki taşların buraya dikilmesini sağlayan? Açıkçası bunları tam bilemiyoruz. Sadece yorumlamaya çalışıyoruz. Tabii Stonehenge deyince izleyicilerimiz hemen Stonehenge ne ki? Bizde Göbekli Tepe var diyorlardır. Çok doğru. Göbekli Tepe Stonehenge'den çok daha eski. Göbekli Tepe yaklaşık olarak 12 bin yıllık bir geçmişe sahip. Stonehenge ise en fazla 5000 yıl geriye kadar götürülebiliyor. Ama açıkçası Göbekli Tepe'de başlayan ya da Göbekli Tepe'nin bulunduğu kültür coğrafyasında başlayan bu kültürel birikim binlerce yıl boyunca birike birike, yer değiştire değiştire buraya kadar gelmiştir diyebiliriz. Zaten yakın zamanda İngiltere'de acaba Stonehenge'i yapanlar Anadolu'dan mı geldiler sorusunu soran bilim adamları ve bilim insanları ve tarihçiler de oldu. Yani tabii ki bunu inşa edenler direkt gelmemişlerdir. Ancak bunu inşa edenlerin atasının Anadolu'dan Britanya'ya kadar gelmiş olduğunu söylemek hiç de anlamsız olmayacak. Stonehenge tek değil, bu çevrede pek çok başka henge'ler var. Mesela bulunduğumuz yere yaklaşık 10-15 kilometre mesafede Woodhenge var. Yani aynı Stonehenge gibi ama ahşaplardan yapılmış olan bir tapım merkezi. Bunu daha da genellersek Britanya Adası, İrlanda Adası ve Fransa'nın kuzeybatısındaki Little Britain, Küçük Britanya denen yerde 1100'den fazla dairesel planla inşa edilmiş çeşitli tapım merkezleri var.
Şimdi Stonehenge nedir? Bakın Stonehenge hemen arkamda görüyorsunuz. Dikili taşlardan oluşan, dairesel planla dikilmiş olan, dizilmiş olan taşlardan oluşan bir tapım merkezi. İlk olarak Stonehenge'i milattan önce 3. bin yılda görüyoruz. Yani aslında henüz taşlar yok ama şöyle göstereyim. Hemen şu arka tarafta taşlarla bizim bulunduğumuz yerin ortasında bir uzun dairesel çukur var. İşte o çukur ilk olarak inşa ediliyor. Onun tarihi de yaklaşık olarak milattan önce 3. bin yılın başları, 4. bin yılın sonu, yani 3100'ler, 3000'ler. Bir 500 ya da 600 yıl kadar ortada bir taş yok, herhangi bir yapı yok. O şekilde kullanılmış kutsal bir alan. Milattan önce 2500 gibi buraya bu taşları bir yerlerden getirmişler. Kesinlikle uzaklardan bir yerden getirmişler. Çünkü bu çevrede bu taşlardan yok. Tüm bu hikayenin aslında en ilgi çekici, en gizemli tarafı da şu. Bu taşlar nereden geldi? Taşlar bu alandan gelmedi, orası kesin. Çünkü en azından bu yakın çevrede bu taşlardan başka bir örnek yok. Yapılan incelemeler çok ilginç sonuçlar çıkardı. Birincisi şu, iki ana tür taş var. Sarsen Stone denen iri olan taşlar, şu hemen arkamızda karşınızda gördüğünüz o devasa taşlar ki bazıları 20-25 ton ağırlığında ve çok daha küçük boyutlu olan Bluestone'lar. Mavi taş. Mavi değiller ama ilk kırıldığında, ıslandığında mavimtırak böyle bir görüntü oluşturdukları için o isimle anılmışlar. Sarsen Stone'lar nispeten yakın. Buraya 25 kilometre mesafede Marlborough düzlükleri Preseli Tepesi denen bir yerden getirilmiş. Yani şöyle arka taraflarda kalan bir yer. Hadi 25 kilometre yine neyse getirilebilir. İnsan o kadar şaşırmıyor ama Bluestone denen devasa taşlar tam 300 kilometre mesafeden, yani Galler'den getirilmiş. Esas muamma Bluestone'larda. Peki neydi insanları 5000 yıl önce yüzlerce kilometre öteden tonlarca ağırlıkta bu taşları buraya getirmeye iten motivasyon? Açıkçası bunu tam olarak bilebilmemiz mümkün değil ama şu aşikar: İnsanoğlu mevsimsel döngünün peşinde yüzlerce yıl boyunca bilgi depoladı ve güneşin ne zaman battığı, ne zaman doğduğu, mevsimlerin ne zaman geldiği, ekinlerin ne zaman yeşerdiği ya da koyunların ne zaman kuzuladığı meselesini beynine yazdı ve baharın gelişi ya da sıcak havaların bitişi insanoğlu için çok önemli bir Yıl dönümü, dönüm noktası oldu. Bu sebeple başta Stonehenge ya da benzer diğer dairesel dikme planlı tapınaklardan oluşan bu kutsal mekanlar mevsimsel döngüye uygun olarak yapıldı. Zaten Stonehenge 21 Aralık kış döngüsü ve 21 Haziran yaz döngüsüne uygun olarak inşa edilmiş bir tapım merkezidir. Dolayısıyla güneş parlamaya devam ettiği sürece, dünya dönmeye devam ettiği sürece Stonehenge'in gizemi aynı yerde kalmaya devam edecek. Ama bizler yine güneşi, yıldızları ya da ışığı aynı 5000 yıl önceki atalarımız gibi hevesle bekleyip takip etmeye devam edeceğiz.